Evet. Zümrüt Gecem'le size merhabalar. Gecem biliyorsunuz annesi araba ezmişti. İki kardeş kalmışlardı. Diğer kardeşi bulamadık. Gecem'i kontrolümüz altına aldık. Şimdi burada bahçemizde alışma sürecini geçiriyor. Geceleri içeride tutuyoruz. Gündüzleri de bahçede oynatıyoruz. Dün yağmurluydu. Fazla duramadık. Bugün buradayız. Zümrüt de yeni geldi bahçemize. 2-3 gün oldu. Muhtemel evden atılmış kısır dişi. Kuyruğu da kökünden neredeyse kesilmiş. Başına ne geldi bilmiyoruz. Ama sevecen bir kedi. Alıştı buraya. 3-4 gündür bahçeden ayrılmıyor. O da bizim bahçemizin kedilerinden biri oldu. Değil mi Zümrüt? Adını Zümrüt koyduk. Merhaba Zümrüt. Güzel kız. Gecemle oynayacak mı? Henüz daha birbirlerine çok alışmadılar. Bir şey yapmıyorlar ama oynamıyorlar da. Daha çok Gecem korkuyor onlardan. Daha küçük tabii. Tanımıyor. Yavaş yavaş olacak değil mi Gecem? <laughs> Hadi dolaş bakalım. Gecem Zümrüt'ten kaçtı. Oo. <laughs> Ne oldu, korktun mu? Hı? Korktun mu? Hadi git. Arkadaş olun. Zümrüt. Ve Eli. Elimiz çok güzel bir kız. Bir gözü yeşil, bir gözü mavi. Dişi. Banu'nun çocuklarından. Diğer kardeşleri maalesef hayatta kalmadı. Tek Eli. Şu an bizimle. Daha bir yaşında anca. Yeni girdi bir yaşına.
Kızım. Ne oldu Eli? Gel. Eli kendine dokundurtmuyor. Yeni yeni dokunuyorum. O da ıslak mamanın hatırına. Yoksa mama yoksa gene dokundurtmuyor. Gecem ona yaptığımız, ağacın dalına astığımız bu kağıt yumağı ile oynuyor. Ve görüyorsunuz etrafta bir sürü çöp var. Bunlar hep dışarıdan geliyor. İnsanlarımız sağ olsunlar doğaya ya da başka bir şeye saygıları yok. Olanı da bir parçacık yeri de yok etmeye çalışıyoruz. Çok oyuncu Gecem. Kaleci. O bir kaleci. Ne oldu kızım? Arabalar mı? Bayağı artistik hareketler yapıyorsun. Hı, gayet güzel.
Zümrüt de oradan izliyor. O da katılabilir tabii. Gecem yoruldu. Küçük bebek kedileri bir bahçeye öylesine bırakırsanız durmazlar. Eğer kendi yerleri değilse yürür giderler. O yüzden de kontrollü olarak bahçeye alıştırıyoruz. Yani getirdim, bizim bahçe güvenilir, burada dursun diye koyduğunuz bebek kedi, eğer başında durmaz birkaç gün ilgilenmezseniz yürüyüp gitme olasılığı çok yüksek. Tabii İstanbul gibi büyük şehirlerde trafiksiz sokak olmadığı için başına ne geleceği meçhuldür. Şimdi burada alışma sürecinde biz birkaç gün daha bu şekilde hareket edeceğiz. Zümrüt'le yakınlaşıyorlar. Biraz hırlı gürlü ama olsun. O zamanla değişecektir. Rıdvan'ı annesi burada bıraktı. Rıdvan da aşağı yukarı Gecem kadardı. Ama Rıdvan hep burada doğduğu, büyüdüğü için o buradan ayrılmadı. Ya da Eli ya da diğerleri. Ama Gecem burayı tanımıyor. Burada kardeşi yok. Bildiği hiçbir kedi yok. O yüzden yürüyüp gitme olasılığı çok yüksek. Onu yalnız bırakamayız. Kaba sakal. Kaba sakal büyük erkek kedilerden. Uslu bir kedi. Efendim. Büyük kediler küçük kedileri pek sevmez. Kaba sakal o tarafa doğru kaçtı.
Oynamaya başladı Zümrüt de. Bayağı bir yoruluyor. Birazdan içeri geçeceğiz. Yemeğini de yiyip uyur ondan sonra. Eli Gecemi merak ediyor. Öyle geldi kenardan. Gecem de burada artık yoruldu. Uykusu geldi muhtemelen, karnı acıktı. Şimdi gidip yerimize yatacağız. Eli de onu merak etti, bu tarafa doğru geldi. Evet. Biz yavaş yavaş yapmaya gidelim, değil mi? Uyuyalım. Hadi bakalım. Evet, burada yerimize geldik. Buna burada küçük bir bodrumda oda hazırladık. Yemeği var, suyu var. Oynayacak bir şeyler var. Etrafta gezinebilir. Halı serdik. Yastık koyduk. Puseti de burada, baksı. Orada yumuşak bir şeyleri daha var. Kumu da var. Şimdi yavaş yavaş istirahat zamanı, değil mi? Hadi mamanı da ye. Hı, aferin sana. Biraz uyu. Sonra gene dışarı çıkacağız. Yavaş yavaş bahçenin kendi yaşam alanı olduğuna ikna olmuş olacak. Böylece yürüyüp gitmeyecek. En azından ben bu şekilde uyguluyorum. Çünkü bunu getirdiğimiz gibi bahçeye bıraksaydık tek başına, orayı yabancılayacağı için yürüyüp gitme ihtimali çok yüksekti.
Biraz kapalı bir yerde tutup birkaç gün bu zahmete katlanırsa insan sonucu gayet iyi oluyor. Daha önce pek çok yavru kedi baktım ben sokakta. Kimi arabayla gelmişti, kimi öyle, kimi ne hiç böyle bir olanağım olmadığı için o zaman bodrum katı gibi bir yerlere alamadım, orada baktım. Onlar da oradan yürümediler ama kimisi de yürüdü gitti. Hatta bazı videolarda da vardır. Yavru kedi bir dahaki sefere orada bulamayız. Bulamamışızdır. Genelde yürürler ya da bir arabaya girer giderler. Doğada tabii ki bu normal doğal şartlarda bu şekilde nüfus planlaması gelişiyor. Anne kedi ölünce veya anne hayvan ölünce yavrular en dayanıklı olanları, en cabbar olanları hayatta kalıyor. Diğerleri de maalesef hayatlarını kaybediyor. Ama tabii bu şehir şartlarında doğal bir şekilde olmuyor. Ya araba eziyor, ya insanlar kötü davranıyor, ya avlanacak bir şey bulamadığı için, çünkü avlanacak fazla bir şeyleri yok. Yemek bulamadığından açlıktan ölüyor. Dolayısıyla bu yüzden biz de müdahale etmek durumunda kalıyoruz. Yoksa müdahale etmenin bir anlamı yok. Doğa bu şekilde ilerliyor. Evet, teşekkür ederim buraya kadar dinlediğiniz, seyrettiğiniz için. Bize iyi uykular. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.